Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İdiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine Gates of Olympus'tayız. Dedemin yanına geldik. Ama öncesinde sizlere etkinliğimizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gates of Olympus'ta tam yirmi kişiye elli free spin hediye ediyoruz. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendikten sonra yorum kısmına kullanıcı adınızı yazdığınızda etkinlikten faydalanabilirsiniz. Şimdi beş bin yüz T L gibi bakiyem var. Şöyle bin T L'siyle çevirmeye başlıyorum. Haydi bakalım. Çarpanı unutma dede. Harika. Güzel. dokuz spinimiz var. beş çarpandayız. Haydi. Hadi boş geçirme. Tamam, ilk turun günah olmaz. Isındık. Hiç moral bozmuyorum. Şimdi hem o eksiğimizi yerine koyacağız hem karımızı alıp çıkacağız. Hadi boş geçirme. Güzel. Hadi on çarpandayız.
Harika, hadi. Çok güzel. İşte bu. Oynadığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar bu arada. Göz atmayı unutmayın. Tamam. Şimdi hem eksiğimizi yerine koyduk hem kâra başladık. Hiç hız kesmiyorum. Devam ediyorum. Hadi boş geçirme. Hadi. Taçı tekte bırakma ya. Harika. Bir tane daha mavi. Çok güzel. Çarpanı unutma buraya dede. Olduğumuz yerdeyiz. Hiç sorun yok. Moral bozmuyoruz. Bir tane daha yeşil. Çok güzel. Çarpanı unutma dede. Çarpan. Kaldır artık kolunu. Dede çarpan. İşte bu. Çok güzel. on üç spinimiz daha var. on çarpandayız. Hadi. Harikasın. Bir tane daha yeşil. Yetmedi. Çok güzel. on yedi çarpandayız. sekiz spinimiz var.
Harika. Çok güzel be. İşte böyle. Çarpanı unutma buraya dedem. Harikasın sen. Harika. Son üç tipinde de güzel bir combo elde edersek. İşte bu çok güzel. Dedim size moral bozmayınca. Moral bozmayınca oluyor arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. beşte girdik, sekiz yedi yüze çıktık. Dediğim gibi etkinlikten faydalanmak için kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendikten sonra yorum kısmına kullanıcı adınızı yazdığınızda etkinliğimizden faydalanabilirsiniz. Hem de bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol şans, bol kazançlar.